Evet, Kaçkar Dağları'nda kar yağışı başladı. Şu anda Palovit Yaylası'ndayız. Kar yağışından dolayı hayvanlar otlaklarda duramadılar, geri geldiler canım. Evet. Özcan Bey, e, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Karakal.
Nasıl kar doruklarda tutturmaya başladı?
Güzel. Üç ay daha buralardayız.
Üç ay daha buralardasınız. Evet, evet.
Acele etme. Arkası güneş. Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel.
Hayvanları içeri aldınız. Niye içeri aldınız hayvanları Özcan Bey?
Kar yağıyor. Dağlara kar yağdı.
Ha, üşüdüler hayvanlar, ondan dolayı içeri aldınız. Evet. Düşünceniz için teşekkürler.
Şey
Evet, görüyorsunuz. üç bin metre rakımda kar devam ediyor.